Ayşegül Hanım he. Ayşegül Hanım bakın ben bir çok önemli bir sorunu yaşıyorum Cengiz'le beraber Ayşegül Hanım evet. Bakın şimdi Cengiz daha evveliyatında evden kaçmadan önce mükemmel cinsel hayatımıza sahibiz. Cengiz'le beraber bakınız. Nasıl oluyor? Yalan mı? Doğru doğru. Bakın Ayşegül Hanım Cengiz daha evveliyatında mavi bir ilaç kullanıyordu. Tamam mı? Dört saatine Cengiz dört saatini dikeliyordu hayat. ...kalkılıyordu <laughs> ve benimle ilişkiye giriyordu. Ben o zamanlar rahat idim, tamam mı? Patates gibi atardım, bu dört saat işini halleder, kaçardım. Çünkü ben cinsel olarak son derece sınır tanımayan bir insan olduğum için... ...ben dört saatimi güzelce Yüzyılcılık'a geçirmesini bilirdim. Ayşegül Hanım geçenlerde... ...Cengiz'in sağından geçim yakalıyor. <laughs> Solundan geçim yakalıyor. Önünden geçim yakalıyor. Artık 36 saat, 32. saatte ağlamaya başladım Ajegül'e. <laughs> bir de böyle tamamen yani e, canlı yayında diye konuşamıyorum. Tamamen böyle yani e, şey olmuyor. Yani uyarmak babında olunca ben Cengiz'e bir uyarı da bulunuyorum. Mesela sen kendine dikkat ediyor musun hiç işte, diyor. Mesela uyarılınca e, tamamen bir boğaya dönüşüyor Ajegül Hanım. Benim kemiklerim kırılıyor ya. Ayşegül Hanım, ben neler çektim de, ben neler gördüm de, aman ha ben yanmışım da, kurtuluşum da yok da. Benim Ayşegül Hanım, bağlanıyorsa telefona konuşalım kendi. Benim kanıtlarım da var, yalan Doğru, doğru. Benim bak, Ayşegül Hanım bak, cebinden bulunan, cebinden bulunan şey bu. Buradan bütün yetkililere gösterelim, bak. 36 saat. iki de kadın ne korkanı yani? <laughs> ne oluyor ya? Tavşan gibi sabahtan akşama kadar tık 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 tık. Daha lan telefona söylentim bu. Cihan, Cihan Cih Lost diye ilaç işte. Cihan List diye ilaç bu. Bunu buluyoruz cebinden. Al, Alo. Bağlı mı? Ayşe Gül Hanım. Bağlandın mı? Allah bu liliden razı olsun öncelikle. Cengiz. Bir dakika Nevriye. Cengiz bak vallahi pozisyonu. Ya neyi pozisyonu? Konuşma. Bunu okuyacaksan da edebilirim. Kullanacağım tabii olan, Ne olur. Tabii ki kullanacağım Ayşegül Hanım bakın. Çiyalliz 36 Bunu saatlik. Bırak pek Okuduk lan bir dakika. 36 saatlik mükemmel bir e, cinsel Ulan, ilaç. Söylüyor, Uyarılmaya mi? karşı bir tavşan sertleşme. Ben. Tavşanı bırak. Sertleşme benim benim meydana geliyor. Ayşegül Hanım. Benim kafam ya olup da benim üzerime bir şeyler yapıyorsun. Ayşegül Hanım bakın ben sertleşemiyordum. Uyarı geldiğinde tabii nevriyeden değil. Yevmiye'den uyarı <Sen> almadığım için, başka ya. bir kadından uyarı Uyası geldi, yani sertleşiyorum tam eleksiyon. Ya. Ayrıca ne bu kalp ya, damarlarını açıyor, yani bu, yani, bu damarı mi? açıyormuş öyle diyorlar. Aç damarı açmasıyla e senin e, kalkması bir Efendim? Ay, Veronika bir dakika telefondayım, Veronika geliyorum bir dakika. <laughs> ne alakası var? Ne, <laughs> ne alakası var? <laughs> ne alakası var onunla Cengiz? Veronika geliyorum ya. Vallahi ben de atarım Cengiz 72 saat inmem de benden vallahi bak. Kadınlar olmuyor salak. Atarım bundan iki tane 72 saat inmem. Kadına de... olmaz salak. Gerizekalı. Gerizekalı. Hey. <laughs> Geri Gerizekalı. <laughs>